Hayırlı Ramazanlar CT Haber izleyicileri. Ekranlarımızın başına hoş geldiniz. Sizleri selamların en güzeliyle selamlıyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bugün aramızda yine Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tefsir Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet SOYSALDI hocamız bizimle beraber. Bugün sizinle Ramazan ve namaz bilincini konuşacağız. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Çok şükür iyiyiz hocam. Hocam, İslam dininde en önemli ibadet nedir?
Evet, ben önce değerli izleyicilerimizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah Teala yaptığımız ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin inşallah.
Amin. Amin hocam.
Tabi İslam dininde önce iman gelir. Zira her şey imanla başlar. Nitekim iman olmadan yapılan ibadetler de, yapılan ameller de Allah katında asla kabul edilmez. Dolayısıyla iman hem dünyada mutluluk ve huzurun hem de ahirette ebedi saadetin birinci şartıdır, birinci anahtarıdır. İmandan sonra hangi ibadet İslam dininde önemlidir diye soracak olursanız elbette namaz ibadeti İslam dininde imandan sonra en önemli ibadettir ve en önemli Allah'ın emridir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de Es-salatu şeklinde 26 yerde geçiyor namaz. Yine Kur'an-ı Kerim'de ekimis salate şeklinde namazı dosdoğru kıl şeklinde Kur'an-ı Kerim'de tam 5 farklı surelerde geçiyor. Yine 9 farklı surede de namaz ibadeti zekatla birlikte egimus salate ve atuz zekate, namazı dosdoğru kılınız, zekatı veriniz şeklinde geçtiğini görüyoruz. Yine bir ayeti kerimede ki Nisa suresinin 103. ayeti kerimesinde İnne salate kânet alel müminine kitaben mevguta buyuruyor Cenab-ı Allah. Yani şüphesiz ki namaz müminlere vakitleri belirlenmiş olarak farz kılınmıştır buyruluyor. Burada yapılan bir araştırmanın sonucunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten üzücü bir sonuç. 2021 yılında bir araştırma yapılmış ve bu araştırmada halkımıza sorulmuş ve halkın %82'si kendisinin Müslüman olduğunu ifade etmiş ve bu %82'nin sadece günde 5 vakit namaz kılanların %21 olduğunu görüyoruz ve yapılan ankette namazı kılmayanların oranı ise %41 olarak çıkmış. Gerçekten %82'si Müslüman olan efendim bir ülkede %41, yani neredeyse yarıya yakın efendim yarısı Allah'ın emri olan bu namazı kılmadığını ifade ediyor. Gerçekten bu çok vahim bir durum. Zira namaz gerçekten İslam dininde çok çok önemli bir ibadet. Zira insanın kendisini yaratan, yoktan var eden ve sayısız nimetler veren yüce yaratıcıyla ilişkisini ancak namaz vasıtasıyla, ibadet vasıtasıyla insan sürdürebilir. Ama maalesef insanlarımız Allah'ın emri olan, çok önemli bir emri olan bu emri neredeyse nüfusumuzun yarısı yerine getirmiyor. Dolayısıyla bu işte Ramazan ayında sizin vasıtanızla bu ekranlardan inşallah insanlarımıza lütfen Allah'ın emri olan bu namazı kılmada özen gösterelim ve buna dikkat edelim. Zira burada bir hadis-i şerifi de yeri gelmişken ifade etmek istiyorum. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Evvelü ma yuhasebu bihil mer'u min amelihi yevmel kıyameti es-salah diyor. Kıyamet gününde, hesap gününde peygamberlerin dahi nefsi nefsi diyerek kendi nefislerini kurtarma derdine düşecekleri o çetin günde kulun ilk olarak sorguya çekileceği dünyadaki yaptığı amellerden birincisi namaz diyor. Dolayısıyla gerçekten namaz çok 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 önemli. Peygamber Efendimiz başka bir hadis-i şerifinde de "Es-salatu imadud din" diyor. Namaz dinin direğidir diyor. Evet.
Hocam peki niçin namaz kılmalıyız?
Evet, bu da çok çok önemli bir soru. Teşekkür ediyorum. Allah Teala biz insanları ve bütün varlıkları, canlı cansız bütün varlıkları yoktan var edendir, yaratıcıdır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e yine baktığımızda mesela Tin suresinin 4. ayeti kerimesinde Allah Teala لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim buyuruyor. Andolsun ki biz insanı en güzel bir biçimde yarattık buyuruyor. Yine Tegabun suresinin 3. ayeti kerimesinde ve savverakum fe ahsene suverakum ve ileyhil masir buyuruyor. Allah size şekil verdi ve sizin şeklinizi çok güzel yaptı. Dönüşünüz elbette O'nadır, Allah'adır buyruluyor. Yine Secde suresinin 9. ayeti kerimesine baktığımızda ثُمَّ سَوَّاهُ ve nefakha fihi min ruhihi Ve ceale lekumus sem'a vel ebsara vel efide galilen ma teşkurun buyuruyor. Sonra insanı şekillendirip ona ruhundan üfledi. Sizin için kulaklar, gözler ve kalpler yaratmıştır. Ne kadar da şükrediyorsunuz buyuruyor Cenab-ı Allah. Evet, yine Kur'an-ı Kerim'de iki ayette Allah Teala şunu ifade ediyor. Ve atakum min kulli ma seeltumuhu ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Allah Teala sizin ey insanlar, sizin istediğiniz her türlü nimeti size lütfetti, size verdi. Eğer Allah'ın size verdiği nimetleri sayacak olsanız asla sayıp bitiremezsiniz buyuruyor. Gerçekten Allah Teala'nın biz insanlara verdiği nimetleri sayacak olsak sayıp bitiremeyiz. Bu derece efendim bizleri yoktan var eden, bizleri yaşatan, bizlere sayısız nimetler veren Yüce Rabbimize elbette ne yapmalıyız? Bu verdiği nimetler karşısında şükretmeliyiz. Zira nimet şükrü gerektirir. Nitekim Allah Teala bir ayeti kerimede ve le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid buyuruyor. Şayet şükrederseniz, verdiğim nimetlere şükrederseniz ben nimetlerimi size artırırım. Şayet şükretmez de nankörlük ederseniz şüphesiz ki benim azabım çok çetindir diyor Cenab-ı Allah. Şöyle düşünmeliyiz. Bakın Allah Teala bizi yaratıklar içerisinde gerek canlı gerek cansız yaratıklar içerisinde eşrefi mahluk olarak yaratmış. Yani en değerli, en kıymetli varlık olarak yaratmış. Aslında Allah Teala bizi insan değil de taş olarak yaratabilir miydi? Elbette yaratırdı. İstese Allah Teala bizi ağaç veya hayvan olarak yaratabilir miydi? Evet. Ama Allah Teala bakın bizi efendim bir insan olarak yaratmış ve gerçekten bizi insan olarak yarattıktan sonra da bize akıl vermiş. Akıl vasıtasıyla insan şayet aklına ışık tutan Allah'ın gönderdiği kitabı Kur'an-ı Kerim'i okur da düşünerek okur, anlar da ibret alır da Allah'ın emirlerini yerine getirir, yasaklarından sakınırsa insan meleklerden de daha üstün bir seviyeye çıkabilir. Ama eğer aklını kullanmazsa, akla ışık tutan o yüce kitabı okumaz ve o yüce kitaptaki Allah'ın emirlerini kulak ardı, göz ardı ederse, Allah'ın yasaklarından sakınmazsa o zaman hayvanlardan da daha aşağı bir seviyeye düşebilir mi? Düşebilir. O halde işte Allah Teala madem bu derece bize önem vermiş ve bizi insan olarak yaratmış ve yaratırken de bizim şeklimizi, biçimimizi güzel yapmış, Ve bize sayısız nimetler vermiş. O halde işte bu nimetler şükrü gerektiriyor. Tabii bu nimetlere karşı şükretmemiz de ancak ve ancak Allah'ın emrettiği emirlerini yerine getirmekle olur. O emirlerin başında da namaz geliyor. İşte bundan dolayı Allah'ın verdiği nimetlere karşı şükrü biz ancak namaz kılmak suretiyle ne yapıyoruz? Yerine getirebiliyoruz. Gerçekten insan namazda bütün organlarını kullanıyor. Ağzını kullanıyor, gözünü kullanıyor, ellerini kullanıyor, efendim ayaklarını kullanıyor, vücudunu kullanıyor, kalbini kullanıyor, aklını kullanıyor, bütün organlarını kullanıyor ve böylece bu organlarımızı kullanmak suretiyle, namaz kılmak suretiyle Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlere şükretmiş oluyoruz.
Hocam peki namazı nasıl kılmalıyız?
Bu da çok güzel bir soru. Evet. Namaz nasıl kılmalıyız? Elbette bize en güzel örnek olarak gönderilmiş olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek alarak onun kıldığı gibi namaz kılmaya gayret etmeliyiz. Zira Ahzab suresinin 21. ayeti kerimesinde Allah Teala لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا buyuruyor. Andolsun ki Allah'a kavuşmayı uman, ahirete kavuşmayı uman ve Allah'ı çok zikreden siz müminler için Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de çok güzel bir örnek vardır diyor. Dolayısıyla her konuda onu örnek almamız gerektiği gibi namaz konusunda da onu örnek almalıyız ve onun gibi mükemmel bir namaz kılmaya gayret etmeliyiz. Zira Peygamber Efendimiz hayatı boyunca namaz kılmış ve bize en güzel örnek olmuş ve bu konuyla ilgili bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor Allah Resulü: Sallu kema ra'aytumuni usalli. Beni nasıl namaz kılıyor olarak görüyorsanız o şekilde namaz kılın buyurmuş. Dolayısıyla onun döneminde yaşayan, ona iman etmiş olan sahabe-i kiram dediğimiz, Allah onlardan razı olsun. Onlar Peygamber Efendimizin namazını öğrenmişler. Dolayısıyla bize kadar onların naklettiği namaz bize kadar ulaşmış. Dolayısıyla bugün biz de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi ne yapmalıyız? Mükemmel namaz kılmaya gayret etmeliyiz. Peki namazı nasıl kılmalıyız? Mesela namaz için önceden ne gerekiyor? Abdest almak gerekiyor. Abdestimizi güzel almalıyız. Güzel bir abdest almalıyız. Daha sonra niyeti sağlam yapmalıyız, düzgün yapmalıyız. Yani hangi namazı kılacaksak mutlaka onun niyetini düzgün bir şekilde yapmalıyız. Yine Namaza tekbirle başlıyoruz. Allahu Ekber diye elimizi kaldırdığımızda dikkat ederseniz avuç içlerimizi kıbleye yöneltiyoruz ve ellerimizin tersiyle adeta dünya ve dünyadakileri geride bırakmış oluyoruz. Tamamen Allah'a yönelmiş oluyoruz. Dolayısıyla dünya ve dünyadakileri tamamen zihnen, fikren, bedenen geride bırakmalıyız ve direkt olarak her şeyi yoktan var eden ve bize sayısız nimetler veren Yüce Allah'ın huzuruna çıktığımızı bilerek bu şuurda namazımızı kılmaya gayret etmeliyiz. Bir de sanki bu dünyada son namazımızı kılıyormuşçasına o şekilde düşünerek, yani son an artık son namazımızı kılıyoruz. O şekilde ne yapmalıyız? Düşünerek ona göre ne yapmalıyız? Namazımızı kılmaya gayret etmeliyiz. Tabii ki namazda en önemli hususlardan biri de huzu ve huşu. Namazı huşu ve hudu içerisinde kılmaya özen göstermeliyiz. Tabii namazda huşu içerisinde kılabilmemiz için de elbette Kur'an-ı Kerim'i okurken, namazda, rekatlarda Kur'an-ı Kerim'i okurken gerek Fatiha suresi gerek Fatiha'dan sonra okuduğumuz efendim sureleri, ayetleri okurken o ayetlerin manasını düşünerek, ve ayetleri okurken de tane tane efendim tertil üzere okumalıyız. Nitekim Kur'an-ı Kerim'i okumamızı Allah Teala Kur'an'da emrediyor ve verettilil Kur'ane tertila buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'i tertil üzere tane tane açık seçik okuyun diyor. Yine okuduğumuz ayetlerin manasını düşünürsek o zaman namazda huşu gerçekleşmiş olur inşallah. Başka bir husus, namaz kılarken tadili erkana uymalıyız. Yani mesela şöyle örnek verelim. Bir tavuk veya horoz yem yerken ne yapar? Hızlı bir şekilde gagasıyla efendim yeme efendim hızlı bir şekilde yönelir. Aynı bir tavuğun gagasıyla efendim taneleri yediği gibi çok hızlı bir şekilde namaz kılmamalıyız. Yani tadili erkan dediğimiz namazın içindeki o efendim adaba uymalıyız ve sükunet içerisinde bütün efendim rükünlerin tam manasıyla hakkını vererek ne yapmalıyız? Namazımızı kılmaya gayret etmeliyiz.
Tabii önemli bir husus da namazı kılarken namazı ilk vaktinde kılmaya özen göstermeliyiz. Ezan okunur okunmaz önceden abdestimizi almalıyız, hazırlanmalıyız. Ezan okunur okunmaz hemen namaza durmalıyız. Zira namazı geciktirdikçe insanın namazdaki manevi olarak aldığı manevi zevk azalıyor. Dolayısıyla bir hadis-i şerifte şöyle ifade ediliyor. Sahabilerden bir tanesi bir gün Peygamber Efendimiz'e sormuş. Ya Resulallah, eyyül amal eftal ve ehabbu ilallah diye sormuş. Ey Allah'ın Resulü, hangi amel daha faziletli ve Allah'a daha sevimlidir diye sorduğunda Peygamber Efendimiz ilk olarak es-salatu li vaktiha diyor. Vaktinde kılınan, ilk vakitte kılınan namaz Allah'ın çok sevdiği ve en faziletli ameldir diyerek açıklamada bulunuyor. Dolayısıyla namazı ilk vaktinde kılmaya özen göstermeliyiz. Namazı geciktirmemeliyiz. Yine özellikle farz namazlarımızı camide cemaatle kılmaya gayret etmeliyiz. Gerçekten bu konu da önemli. Özellikle işte bu pandemi sebebiyle insanlarımız camiden, cemaatten uzaklaştık. Dolayısıyla artık pandemi geçti. Camilerimiz açık. Dolayısıyla camilerimizde her camide bir din görevlisi var, bir müezzin var. Onlar bize yardımcı oluyor ve namazı cemaatle kılmamızda yardımcı oluyorlar. O halde biz de özellikle farz olan namazları, günde 5 vakit namazı, cuma namazını ne yapmalıyız? Mutlaka camiye giderek cemaatle kılmaya özen göstermeliyiz. Nitekim bu konuyla ilgili de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o kadar önemli hadis-i şerifleri var ki, mesela bir tanesini ben burada değerli izleyicilerimizle paylaşayım. Salatul cemaati eftalu min salatil fezzi bi seb'in ve işrine derece buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Cemaatle kılınan namaz münferit olarak ferdi olan kılınan namazdan 27 derece daha faziletlidir buyuruyor. Tabi namaz elbette hem akıllı olan, ergenlik çağına ermiş olan hem bayanlara hem erkeklere farzdır. Dolayısıyla aslında camilerde bayanlar için de yer ayrılmalı ve gerek 5 vakit namaza gerekse cuma namazlarına bayanlar da eğer çok önemli bir işleri yoksa, bir mazeretleri yoksa camiye, cemaate gelmeli. Zira Mekke ve Medine'de asr-ı saadetten bu tarafa hala günümüzde de Bayanlar da, bayan müminler de ne yapıyor? Beş vakit namaza, cuma namazına, bayram namazına camiye gelerek cemaatle birlikte Allah'ın emri olan bu farzı yerine getiriyorlar. Gerçekten önemli. Yani cemaatle namazlarımızı kılmaya özen göstermeliyiz. Yine namaz bilincimizi artırmak için namazla ilgili yazılmış kitaplar var, yazılmış makaleler var. Onları okuyarak namaz bilincimizi artırmaya gayret etmeliyiz. Nitekim Allah Teala bir ayet-i kerimede Ankebut suresi 45. ayet-i kerime Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve ekimis salah buyuruyor. Sana vahyedilen kitabı okuyarak, Kur'an'ı okuyarak namazı kıl diyor Allah Teala. Tabi burada ilk etapta Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem emrediyor ama onun manevi şahsiyetinde inanan bütün Müslümanlara Allah Teala emrediyor. Ve namazın insana neler kazandırdığını şöyle ifade ediyor Cenab-ı Allah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz ki namaz insanı bütün kötülüklerden, çirkinliklerden, kötü davranışlardan uzak tutar diyor. Dolayısıyla elbette namazı ne yapmalıyız? Allah'ın emrettiği şekilde ve Peygamber Efendimizin kıldığı şekilde kılmaya özen göstermeliyiz.
Hocam, namazın insana faydaları nelerdir peki?
Evet, namazın insana birçok faydaları var. Bu faydaları gerçekten saymakla bitiremeyiz ama ilk akla gelen faydalardan birkaç tanesini ben burada değerli izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Bir kere namaz insana Allah'ı hatırlatır. Nitekim bir ayeti kerimede Allah Teala Hazreti Musa'ya "Ekimis salate li zikri" diyor. Beni anmak, beni hatırlamak için namaz kıl diyor. Buradan şunu efendim öğrenmiş oluyoruz. Demek ki namaz insana Allah'ı hatırlatır. Aynı zamanda bu ayet şunu da bize efendim ifade etmiş oluyor. Namaz önceki peygamberlere de emredilmiş olan bir ibadettir. Evet, gerek Hazreti Musa'ya, gerek Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a, gerek Hazreti İsa Aleyhisselam'a. Mesela Hazreti İsa Aleyhisselam da şöyle ayette geçiyor. Ve evsani bis salati ve zekati madumtu hayya. Yaşadığım sürece Allah Teala bana namaz kılmamı, zekat vermemi emretti diyor. Ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam da şöyle bir duası var. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua diyor.
Ey Rabbim, beni ve benden gelen neslimi senin emrin olan namazı dosdoğru kılanlardan eyle diyor. Ve yaptığımız ibadetlerimizi, duamızı dergah-ı izzetinde kabul eyle diyerek bu şekilde dua etmiş. Buradan şunu anlamış oluyoruz. Demek ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam da namaz kılmış ve efendim kendinden gelen nesline, çocuklarına, torunlarına ve kendine iman eden bütün inananlara namaz kılmayı ne yapmıştır? Emretmiştir. Evet, namazın başka hangi faydaları var insana? Namaz insanın ahlakını güzelleştirir. Namaz kılan bir mümin ahlakı güzelleşir. Dolayısıyla insanı namaz kötülüklerden korur. Biraz önce okuduğum Ankebut suresinin 45. ayeti kerimesinde bu ifade ediliyor zaten. Yine namaz insanları günahlardan uzak tutar ve günahlara kefarettir aynı zamanda. Namaz insanı manevi ve ruhi olarak hazırlar ve huzura kavuşturur. Namazın önemli faydalarından bir tanesi de sağlığımızı korur. Sağlığımıza çok büyük faydaları vardır. Evet, namaz dünyevi işlerden efendim bir nebze olsun biraz ayrılarak ibadete yönelmemizi, aynı zamanda şunu da açık ve net olarak ifade etmek istiyorum. Namazını Allah'ın emrettiği şekilde peygamberin sünnetine uygun olarak kılan bir Müslüman, daha sonra namazın dışında efendim ailesini, çoluğuna çocuğuna rızkı temin etmek için, kazanmak için çalışması da ibadet olarak efendim Allah katında kabul edilir. Dolayısıyla bazı insanlar şöyle derler: ben çalışıyorum, dolayısıyla ben de ibadet ediyorum derler. Bu doğru, şu bakımdan doğru. Eğer Allah'ın emri olan günde 5 vakit namazını kılıyorsa, helal yoldan rızkını temin etmek için çalışması da elbette ibadettir. Ama Allah'ın emri olan namazı kılmıyorsa sadece çalışmak elbette ibadet olamaz. Yine namaz insanın günlük hayatını düzenler ve aynı zamanda namaz insana temizliği efendim öğretir, temizliğe alıştırır. Daha birçok namazın faydaları var. Bilmiyorum süremiz yeterli mi? Evet.
Hocam inşallah bugünlük bitirelim.
Evet.
Namaz hakkında bir program daha yapalım inşallah.
İnşallah.
CT Haber izleyicileri, bugünkü programımızın sonuna geldik. Namaz tabii konuşmakla bitmiyor. İnşallah yine bir sonraki programımızda namazla ilgili kaldığımız yerden devam edelim. Hayırlı iftarlar diliyorum.